Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size oyunuzu nerede kullanacaksınız, bunu nasıl öğrenebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmanız oldukça basit. Arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken şey E-Devlet sistemine giriş yapmak. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa PTT'ye gitmeden E-Devlet şifresi nasıl alabilirsiniz? Onunla ilgili videom var, onu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bununla ilgili yapmanız gereken E-Devlet sistemine girmek ve burada arama yerine seçmen kaydı yazmak arkadaşlar. Seçmen kaydı yazdıktan sonra aşağıdaki seçeneklerden yurt içi seçmen kaydı sorgulama diye bir seçenek geliyor. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar tıkladıktan sonra sayfayı birazcık aşağı indirin. Orada gördüğünüz gibi oy vereceğiniz yer, sandık numarası ve sınır numarası yazıyor arkadaşlar. Ayrıca alt tarafta da aynı hanede oturan, yani sizinle aynı evde oturan kişilerin de hangi sandıkta ve hangi sıra numarası ile oy kullanacağı da yazıyor arkadaşlar. Buradan hem kendinizi hem de sizinle aynı dairede oturan, aynı evde oturan kişilerin nerede oy kullanacağını görebilirsiniz. Yapmanız gereken bu kadar basit. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.